Ne işiniz var burada? Lütfen gidin. Lütfen.
Çok havalandı bu, çok yüz buldu. Sen kendini ne zannediyorsun be? Düne kadar karnını doyuracak paran yoktu. 3 kuruş kazanmak için düğünlerde çalacaktın neredeyse. Laf.
Bırakın, istemiyorum.
Sana dokunduğum zaman kendime engel olamıyorum.
Lütfen gidin buradan.
Şimdi adam oldu, çelik prensesini beğenmiyor. Sen kimsin be? Kimsin? Kimsin? Yok, ben bununla yarın bir daha konuşayım. Evet.
Gitti.
Lütfen siz de gidin Kenan Bey. Öyleyse bahçede bekleyin beni. Orada konuşalım. Üşüdüm, üstümü giyineyim.
Seni köşkte bekliyorum. Bahçede görürler. Köşke gel.
Tamam.
Evlen benimle kanalı yapılacak. Evlen benimle. Evlen benimle.
Ben sizinle evlenmeyi bir an bile aklımdan geçirmedim.
Ya.
Cevat Bey'le konuştuklarınızı duydum. Söyledikleriniz öyle içimi acıttı ki. Öyle büyük bir yara açtı ki bende. Artık duyduklarımı duymamış farz edemem.
Ben cahil, fakir, çaresiz bir kızım. Bakın, halimi ne kadar iyi biliyorum. Neyim için beni isteyeceksiniz? Bütün ömrünüzü bana vereceksiniz. Cevat Bey'e söylediğiniz gibi. Benimle hayatınız sefil olur. Felakete mahkum olursunuz. Çok haklısınız. Çünkü size gönlümden başka verecek şeyim yok. O yeterli olsaydı, İnanın herkesten daha çok mutlu ederdim sizi. Ama yazık ki bu yeterli değil. Korktuğunuz başınıza gelmeyecek. Benimle evlenmeye mecbur değilsiniz. Cavidan Hanım'la evlenin. Denginizle. Asıl sevdiğinizle. Sevgi dudaktan kalbe inmeyecek demiştiniz. Ne demek istediğinizi anladım. Uzun bir uykudan uyandım sanki. Her şeyi anlıyorum.
Bu çocukça inadın beni üstüme düşeni yapmaktan vazgeçiremeyecek Kınalı Yapıncak.
Hala vazife gibi görüyorsunuz beni. Evlenirsek bir süre sonra benden nefret edeceksiniz.
Beni gerçekten şaşırtıyorsun. Senden bunları duymayı beklemiyordum.
Ben çok konuşamam. İçimden konuşurum. Ama çocuk değilim. Ne istemediğimi çok iyi biliyorum. Hep söylediğiniz gibi. Bu bir yaz eğlencesiydi. Yine söylüyorum. Kararım kesin. Ölsem de sizinle evlenmeyeceğim.
İyi. İçim rahatladı o zaman. Madem sen de böyle istiyorsun Kınalı Yapıncak. Öyle olsun. Tamam.
Tamam.
İyi oldu. Üstümden yük kalktı.